Genç kalmanın tek bir sihirli formülü olmasa da, bilimsel araştırmalar ve uzman görüşleri bu hedefe ulaşmanın bedensel, zihinsel ve ruhsal sağlığı kapsayan bütünsel bir yaşam tarzından geçtiğini gösteriyor. İşte yıllara meydan okumanıza yardımcı olacak, kanıta dayalı genç kalma sırları. Bedeninize yatırım yapın. Fiziksel sağlık vücudunuz, gençliğinizin en temel taşıdır. Ona iyi bakmak, enerjinizi ve diriliğinizi korumanın ilk adımıdır. Rengarenk beslenin. Antioksidanlar, vücuttaki hücre hasarıyla savaşarak yaşlanmayı yavaşlatır. Bol bol taze sebze, meyve, özellikle yaban mersini gibi koyu renkli olanlar, sağlıklı yağlar, zeytinyağı, avokado, ceviz ve kaliteli proteinler, balık, baklagiller tüketin. Şekerli ve işlenmiş gıdalardan uzak durun. Hareket edin. Düzenli egzersiz, kas kütlesini korur, kan dolaşımını artırır, kemikleri güçlendirir ve ruh halini iyileştiren endorfin salgılar. Haftada en az 3-4 gün tempolu yürüyüş, yüzme veya bisiklet gibi kardiyo egzersizleriyle kasları güçlendirecek hafif ağırlık antrenmanlarını birleştirin. Kaliteli uyuyun. Uyku, vücudun kendini onardığı ve yenilediği kritik bir süreçtir. Her gece 7-8 saat kesintisiz ve kaliteli uyku, hem cildinizin yenilenmesine hem de zihinsel sağlığınıza yardımcı olur. Bol su için. Su, toksinlerin atılmasına, cildin nemli ve esnek kalmasına yardımcı olur. Günde en az 2 litre su içmeyi hedefleyin. Zararlı alışkanlıkları bırakın. Sigara ve aşırı alkol tüketimi, cildin erken kırışmasından iç organların yaşlanmasına kadar tüm vücutta yaşlanma sürecini hızlandıran en önemli faktörlerdendir. 2. Zihninizi keskin tutun. Mental ve duygusal sağlık. Yaş sadece rakamlardan ibarettir. Zihinsel olarak aktif ve pozitif kalmak, biyolojik yaşınızı olumlu yönde etkiler. Stresi yönetin. Kronik stres, kortizol hormonunu artırarak yaşlanma sürecini hızlandırır. Meditasyon, yoga, derin nefes egzersizleri veya doğada vakit geçirmek gibi rahatlatıcı aktivitelerle stresi kontrol altına alın. Öğrenmeye devam edin. Beyni aktif tutmak, hafızayı güçlendirir ve bilişsel gerilemeyi önler. Yeni bir dil öğrenin, bir müzik aleti çalın, bulmaca çözün veya ilgi alanlarınızla ilgili kitaplar okuyun. Sosyal bağlarınızı güçlendirin. Aile ve arkadaşlarla kurulan güçlü ilişkiler, hayata bağlılığı artırır ve duygusal dengeyi sağlar. Sevdiklerinizle kaliteli zaman geçirin ve sosyal ortamlarda bulunun. Pozitif düşünün. Hayata iyimser bir pencereden bakmak ve yaş almayı bir tecrübe kazanımı olarak görmek, genel ruh halinizi ve yaşam enerjinizi yükseltir. 3. Cildinize iyi bakın. Dış görünüm cildiniz, sağlığınızın bir yansımasıdır ve ona gösterdiğiniz özen, genç görünümünüzü doğrudan etkiler.
Güneşten korunun. En önemli kural. Cilt yaşlanmasının bir numaralı sorumlusu güneştir. Sadece yazın değil, yılın her günü dışarı çıkarken yüzünüze ve açıkta kalan bölgelerinize en az 30 koruma faktörlü SPF, geniş spektrumlu bir güneş kremi sürün. Cildinizi nemlendirin. Cildin nemli kalması, esnekliğini korumasına ve ince çizgilerin daha az belirgin olmasına yardımcı olur. Cilt tipinize uygun bir nemlendiriciyi her gün düzenli olarak kullanın. Nazik temizleyin. Cildinizi aşırı kurutan ve tahriş eden sert temizleyicilerden kaçının. Makyajınızı her gece yatmadan önce mutlaka temizleyin. Kısacası genç kalmanın sırrı, bedeninize, zihninize ve ruhunuza bir bütün olarak iyi bakmayı içeren, sağlıklı, dengeli ve aktif bir yaşam tarzı benimsemektir.